Sevgili instababyrooms ailesi, hepinize merhaba. Bugün videoma geçmeden önce sizlere birkaç cümle söylemek istiyorum. Bizlere, ürünlerimize göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve sevgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Gerçekten arkada çalışan kocaman bir ekibiz ve sizler istedikçe de üretmeye, çalışmaya devam edeceğiz. O zaman ben videoma geçeyim. Bugünkü videomuz gençlerimiz için yapılan bir seri, Teen Age serisi ve bu seriden de nevresim takımlarından birkaç model göstereceğim sizlere. Hadi gelin birlikte bakalım.